Ve Miss Legend da starttaki yerini aldı. Taylar start hakem emrinde. Start verildi ve kısrak koşusu başladı. 4 numaralı Blow the Wind rakiplerinden 4 boy kadar geç başladı koşuya. Orta kulvardan gelen 20 numaralı Tenerife koşudaki liderliği aldı. 1,5 boy kadar gerisinde 19 numaralı Silent Cat ikinciliğe girdi. Yarım boy gerisinde 6 numaralı El Suena. Hemen dışında Kainat, onun dışında 2 numaralı Altın Adım. Bu dörtlünün 1,5 boy kadar gerisinde 17 numaralı May Bianca. Daha sonra 21 numaralı Tenerife Song sırasıyla ilk 200 metre geçildi. Koşun liderliğini temposunu artıran 2 numaralı Altın Adım aldı. 2 boy gerisinde 1 numaralı Akoya Pearl ikinciye girdi. Yarım boy geride içeride 20 numaralı Tenerife. Onun 1,5 boy gerisinde 21 numaralı Tenerife Song 2 boy kadar geride. 18 numaralı Perhane onun 1,5 boy kadar gerisinde orta kulvarda. 13 numaralı Kainat sağrısında iç kulvara yakın 6 numaralı El Suene 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Aufidaz'ın dışında Gözde Gelin yarım boy gerilerinde yanlarında 15 numaralı Miss Legend 1,5 boy geride iç kulvarda 22 numaralı Warrior Girl sırasıyla 1200 metre start yeri geçildi. Koşun liderliğini 2 numaralı Altın Adım yapıyor. Fark 1,5 boy kadar 1 numaralı Akoya Pearl yine ikincilikte 2 boy geride. İçeride 20 numaralı Tenerife sağrısında orta kulvarda 18 numaralı Perhane. 2 boy kadar geride 17 numaralı May Bianca hemen içinde 21 numaralı Tenerife Song, daha sonra içeride 13 numaralı Kainat. Hemen dışında 4 numaralı Blow the Wind, yarım boy geride 7 numaralı Fulita. Hemen içinde şimdi 6 numaralı El Suena 1,5 boy kadar geride 22 numaralı Warrior Girl, daha sonra dışarıda 15 numaralı Miss Legend. 2 boy geride içeride 3 numaralı Afidazin onun 1,5 boy gerisinde Gözde Gelin içinde 11 numaralı İpsiz Kız sırasıyla son viraj dönülüyor. İçeride 2 numaralı Altın Adım 2 boy kadar lider, iç kulvara yakın 21 numaralı Tenerife Song dışarıdan 20 numaralı Tenerife daha geride iç kulvardan 6 numaralı El Suena aralarından 22 numaralı Warrior Girl dışarıdan 7 numaralı Fulita atak yapıyorlar. Son 400 metreye girildikten sonra dış kulvardan gelen 21 numaralı Tenerife Song liderliği aldı. Farkı 2 boya kadar çıkar dışından 7 numaralı Fulita içinden de 22 numaralı Warrior Girl'ün atakları fark 3 boy kadar. 21 numaralı Tenerife Song önde, dışarıdan 7 numaralı Fulita geliyor. 2,5 boy kadar 21 numaralı Tenerife Song önde ve kısrak koşusunu da kazanıyor. 7 numaralı Fulita ikinci, 11 numaralı İpsiz Kız üçüncü oldu. 8 numaralı Göl Alan ve 7 numaralı Warrior Girl arasındaki dördüncülük kararı varış hakemlerine kaldı. 21 numaralı Tenerife Son kısrak koşusunu Mustafa Çiçek'le kazandı.